Selam dostlar. <laughs> Efendime söyleyeyim. Bugün biraz işlerimiz vardı. Yavaştan yavaştan eve doğru geçiyorum. Ama eve geçmeden evvel Mistik Atölye'nin önüne geldim. Fener'de Mistik Atölye. Sibel Hanım ve Kozmik Dedemiz işletiyorlar. O Balat'ın Fener'in ünlü fenomeni sevgili Mösyö Dede. Diğer adıyla Kozmik Dede. Ona bir merhaba diyeceğim. Bakalım mezat falan olayları duydum da bakalım ne anlatacak bize. Bir baskın yapalım ona yani. Hu hu. Evde misiniz?
Oo, kimler gelmiş? Kimler gelmiş? Ya Rabbi Resulallah.
<laughs> Böyle böyle ben baskın yaparım, tamam mı dedem?
Hoş geldiniz. Allah Allah, sen nereden çıktın?
Ne haber?
İyiyim, sağ ol.
<laughs>
Ya böyle yapalım ama biliyorsun ben tek bir şeye inanıyorum. Bunu herkes böyle bilsin, inancımız DNA'mızı bile değiştirebiliyor. Bunu ben söylemiyorum, bilim adamları söylüyor.
Değil mi?
Onun için korkmayın. Bir algı var. Tamam ama var yok. Tedbirinizi gene alın.
Ne yapıyorsun bak, neler duydum biliyor musun?
Ama buna inanın.
Neler duydum. Efendime söyleyeyim. Eve dönecektim. Hadi dedim sana bir merhaba diyeyim. Yolda bir arkadaşı gördüm. Arkadaş dedi ki yakın zamanda Serhat'cığım dedi, dedenin orada mezat başlangıcı var dedi. Allah Allah dedim, ciddi misiniz?
Evet, evet, evet. Var var.
Var mı öyle bir şey gerçekten?
Bu akşam hayırlısıyla başlayacağız. Onu sen nereden duydun bilmiyorum ama herkese hemen çabuk duyuyor şeyi.
O benden kaçmaz. Kozmik dedemiz malumunuz Balat'ın Fener'in ünlü fenomenlerinden.
Vallahi kaçmaz.
Diğer adıyla Mösyö Dede, ünlü Mösyö Dedem.
Aynen.
Özellikle dansıyla, kaligrafisiyle efendime söyleyeyim gerçekten insan gibi yüreğinde, serçe yüreğinde bambaşka bir insan.
Allah razı olsun. Arkadaşlar burada dükkanımdaki ürünleri
Dedeciğim bana biraz mezatı, çok pardon özür diliyorum lafını balla kestim. Anlatır mısın?
anlatayım.
Hangi ürünler hangi günde start verilecek? Dilersen ünlü koltuğunu alalım mı senin yine?
Tabii tabii hemen çok teşekkür ederim bu arada.
<laughs> Hadi bakalım. Rica ederim canımsın.
Arkadaşlar ben
Hürmetle seni dinliyorum.
ürünlerimi, el emeği ürünlerimiz var, resimlerimiz var yaptığımız, Balat evleri var, birçok el emeği ürünlerimiz var. Bunları zaten gün içerisinde açıklayacağım hangi ürünler olacağını. Çarşamba ve cuma, cumartesi, pazar akşamları mezatımız var. Saat tam 9'da başlayacak mezatımız. Tahmini 1-1,5 saat sürecek ama en kötü şartlarda her akşam saat 10.30'da, 10.30 hafta içinde 10.30'da spiritüel, özel, sizin geleceğinizi ilgilendiren, geleceğinizi verebilecek çok özel bilgiler paylaşıyorum. Bunlar çok önemli. Bunları da her akşam yapıyorum. Katılmanızı isterim. Bu sizin için. Ben çok istiyorum hepinizin mutlu olmasını. Hele hele şu dönemde ben bazı şeylere inanmıyorum. Bunları anlayacaksınız nedenini.
Senin sakalını yesinler. <laughs> Dedeciğim, bu takılarını gerçekten bana dostlarım yığınla mail alıyorum, soruyorlar biliyor musun?
Hayır vallahi.
Nereden dedenin bu takıları diye.
Takılarım mı? Takılarımın hepsinin ayrı bir değeri var aslında.
Evet.
Çok değerli takılarım var. Nepal'den olan var. Hindistan'dan olan var. Yurt dışından gelen takılarım var. Onları kullanıyorum. Benim için anlamı olan takılar bunlar.
Değil mi?
Hepsinin.
Pekala, yarı değerli taşlar grubunu tercih ettiğini biliyorum takılarında. Enerji potansiyelinin de had safhada galiba değil mi? Her zaman olduğu gibi.
Evet, muhteşem, muhteşem. Her günde özel siz mutlu olayısınız diye danslar yapıyorum burada. Değişik değişik çok güzel, mutlu ol. Biraz bir parça gülebilmeniz için. Bu yaşta sizlerle bunları, enerjimi sizlerle paylaşıyorum.
Değil mi?
Başkasından değil arkadaşlar. Bunlar çok önemli şeyler. Mutlu olun. Biraz gülün. Gülmek dünyanın en iyi ilacı arkadaşlar.
Biraz dükkanı gösterebilir miyim?
Tabii tabii göster.
Efendime söyleyeyim, özellikle mezata dahil edeceğin ürünlerle ilgili. Bakın şöyle ahşap üzerine çalışmalar yapıyor dedemiz. Sevgili Sibel hanımefendi ile birlikte. Görüyorsunuz burada neydi bu çocukcağızın adı?
Bak mesela fotoğraf. O Manuş Baba'nın resmi o.
Manuş'tu değil mi?
Tabii. Böyle güzel el ürünü şeyleri.
Başka mesela neler gösterebilirsin bize?
Ya mesela şişeleri yapıyoruz. Şişeler, bunlar da el emeği bunlar.
Hemen gel, hemen gel, hemen gel yanımıza.
Şişelerimizi yapıyoruz. Bunlarla çok uğraşıyoruz hemen hemen.
Yanımıza gel.
Bir günümüzü alıyor bazıları. Balat evlerimiz var. Bakın balat evleri yapıyoruz. Bunlara da çok uğraşıyoruz. Hamur gibi uğraşıyoruz bunlarla. Bir şekle sokuyoruz. Cumbalı evler bunlar. Bunları da göreceksiniz. Mezatta çıkaracağım ben. Antika değeri olan ürünlerimiz var. Kolyelerimiz var. Var oğullar. Mesela burada ne var? Ben bak çerçevelerini yapıyorum. Adile Naşit ve Münir Özkul'um var.
Gerçekten çok iyi ya.
Çerçevesini falan yeni bitirdim daha. Çok güzel yağlı boya çalışmalarımız var. Hepsi değişik değişik.
Ben şöyle <laughs> daha güzel gösterebileyim.
Bayağı bir ürünlerimiz var arkadaşlar. Bunları ben toparlamaya çalışıyorum. Bakın yağlı boya çalışmasıdır bu arkadaşlar.
Çok güzel ya.
Tabii canım, ruhumuzu katıyoruz, ruhumuzu.
Sen yaparsın da olmaz mı dedeciğim ya?
Zaten ruhumuzu katmazsak hiçbir şeyden hayır yok.
<laughs> Neler neler var, yüzükler, takılar yani dedenin dükkanı öylesine renkli ki gerçekten bu işte mösyölük buradan geliyor galiba değil mi?
Arkadaşlar aynen öyle, aynen öyle. Efendim şöyle söyleyeyim, benden bir şey alanın, inanın bana maddiyatında değilim ama bazı şeylerin hakkı vardır, karma yasası vardır. Benden bir şey alan, onu evine götüren, üstünde taşıyan ömür boyu mutlu olur. Ha bunu böyle bilin.
O halde herkesi bekliyoruz, doğru mu?
Evet, herkesi bekliyoruz. Her akşam saatlerini de verdim size. Mezatımız saat 9'da başlayacak. Çarşamba, cuma, cumartesi, pazar akşamları ve bunun haricinde her akşam saat 10.30 hafta içinde, hafta sonunda da 11'de olmak üzere sizler için çok özel sırlarım var. Hepinizi bekliyorum. Saygılar, sevgiler. Ve sana da çok teşekkür ediyorum dostum.
Budur o zaman. <laughs> Rica ederim canımsın.
Harikasın.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Günleri aldınız. O halde sevgiyle, sağlıcakla görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Hepinizi gerçekten çok seviyorum.